Merhaba, ben Büşra Nazlan Üregül. Bugün Noyan Berkman'la birlikteyiz. Onun Teşvikiye'deki çok güzel ve harikulade ofisindeyiz. Ve e, Noyan'la birlikte sürdürülebilir mimariyi, e, iç dekorasyonu ve yeni projelerini konuşacağız. Merhaba Noyan'cığım, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum geldiğin için sen de.
Hoş buldum. Burada olmak çok güzel. Zaten biz dün de beraberdik.
Aynen.
<laughs> Bugün de beraberiz.
Üst üste keyifli günlerimiz oluyor.
<laughs> Aynen. Üst üste çok güzel oldu.
<laughs> Kahkaha dolu.
Ee, senin Bodrum'da şu ara yaptığın Kaja by Max Royal projesini yapıyorsun. Ve onun dışında da çok fazla hani tabii geziyorsun işin dolayısıyla da. En son yurt dışında Ibiza'daydın. Orada nasıl anılar biriktirdin, nereleri gezdin? İstersen biraz oradan başlayalım.
Ibiza'yı e, çok seviyorum E, ve oranın renkli, İspanya'nın e, renkli dokusu ve yazlık ve parti kısmı, ben çok yoğun çalıştığım için iki üç gününe gidildiğinde hem yemekleri çok güzel, hem biraz kafa dağıtmak için hem de güzel e, bir enerji için çok e, gidilebilecek en güzel noktalardan biri ve çok güzel mekanlar da açılıyor. Onlardan bir kısmına gittim. Birçok D J'in e, performansına katıldık arkadaşlarla. Yani genel anlamda yemekler zaten inanılmazdı. E, insanlar, e, D J'ler, müzik, her şey çok güzeldi. Ya ben oradayken tabii e, gündüz vakitleri bazen işi, işle e, haşır neşir olmak durumunda kaldığım için e, full e, kafa dinleyemedim ama genel anlamda bana çok fazla şey kattı ve beni e, çok deşarj etmiş oldu.
Hı hı.
E, genel anlamıyla adanın da renkli dokusu ve e, insanları e, ilham alma konusunda beni e, çok e, ileriye götürdü.
Süper. Peki orada etkilendiğin, seni mimari açıdan etkileyen yapılar var mıydı?
Orası bir ada olduğu için çok fazla e, bir e, mimari anlamda etkilemesi e, diye bir şey e, çok yok. Genelde hani daha ada ve doğal bir atmosfer.
Hı hı.
Fakat mimari, doğa, denizin bütünleşmesi, yeni bir takım e, işte müzikle yemekler, hepsinin bir bütünlüğü aslında ilham verici oldu diyebilirim. E, onun dışında çok mimari anlamda bir boyut kazandırmadı bana.
Peki yemekler demişken sen dün de bahsettin, gene başka bir çekimdeydik. Ee, orada böyle Ibiza'da çok farklı lezzetler olduğundan bahsettin. İşte mesela etin üstüne neydi? Ve çikolata, bitter çikolata rendesinden vesaire.
E, Evet, eee, işte karpuz, soğan, peynir, eee, domates vesaire öyle bir salata vardı. Çok hoşuma gitti. Fresh bir şekilde. Çünkü çok da sıcak olduğu için eee, insan Daha meyveler, soğuk e, şeyleri yediği zaman daha fresh ve daha az yorgun hissediyor. O yüzden benim çok hoşuma gitti. O yüzden bir anıyı paylaştım dün.
Aslında hani alışkın olmadığımız bir şey ama bir araya gelince hepsi çok güzel oluyor.
Yani aynen düşündüğünde insan diyor ki ben bunu asla yemem. Fakat tadına bakınca diyorsun ki neden olmasın? Gayet de güzel bir birleşim olmuş.
Belki mesela bu, bunu birazcık da şeye benzettim ben o sohbet sırasında. Mesela senin yaptığın işte de hani belki de bu parçaları yani şu anda burada olanları da tek tek görsek diyeceğiz ki yan yana getirince bunlar olmaz. Ama sen yaptığın zaman çok güzel oluyor. Gerçekten bütün e, yaptığın her işte altına e, altında isminin yazdığı hepsi birbirinden ayrı. Ama aslında baktığında hepsi senin hani konseptin olduğu çok belli. Ama herkesin yani hem kişiye özel hem böyle hani çok farklı objelerin bir araya gelmesiyle işte şeyle falan müthiş yani. Bundan e, birazcık bahsedelim mi? Yani e, kişiye özel yaptığın projelerden ve bunların gelişim sürecinden.
Genel anlamda herkesin bütün yap- yaptığımız projelerde hep kişiye özel ve karakter ve kimliğe özel çalışmalar yapıyoruz. Bunu tabii yaparken herkesin e, hep söylediğim bir şey var. Herkesin var olmak istediği hayatta bir ışık var ve bu ışığı aslında e, keşfedip o kişilere varmak istedikleri, e, olmak istedikleri ve var olmak istedikleri mekanlar içerisinde bir karakter ve bir yaşam tarzı sunuyoruz. Ve bunu yaparken herkes de aslında birbirinden bütün dünyadaki, evrendeki herkes eşit, eşitlik içerisinde ve herkesin farklı olduğu ve özgün olduğu bir takım konular var. Aslında onları işin içerisine kattığımızda mekanlarda kendine özgün olmuş oluyor. Tabii ki de bunu katarken mekanı, e, lokasyonu, kendi imzamı, e, kişiyi birleştirip e, sunum yapıyor oluyoruz. Bu da mekanları ve yeni yapılan alanları eşsiz ve kendine özgü kılmış oluyor.
Bunun için belki de biraz hani insanı da o kişiyi de iyi tanımak lazım. Onunla belki hani iyi diyalog kurmak, ne istediğini anlamak ya da iyi bir arkadaş olmak gibi anlıyorum bunu.
Hı hı.
Çünkü ger- gerçekten hani şey bu çok özel bir iş yani hani herkesin mesela birçok insan var seninle aynı işi yapan ama baktığın zaman mesela bir ruhu yok. Hep herkesin evinde aynı sandalyeyi görüyorsun ya da şey görüyorsun ama mesela senin yaptığın projelerde öyle bir şey yok yani. Peki şundan bahsedeceğim. Çok fazla hani seyahat ediyorsun işin gereği de ama bir aidiyet hissediyor musun? Yani ait hissettiğin bir yer, bir ülke ya da bir şehir var mı?
Ee, ben genel anlamda Fransız Lisesi'nden mezun oldum ve e, ilkokuldan itibaren lise sonuna kadar e, Fransız Lisesi'nde okuduğum için e, Fransa'ya karşı, e, Fransız kültürüne karşı bir sempatizanlığım var.
Hı hı.
Dolayısıyla işte Paris'te yaşamayı Yani Paris'e gittiğimde Paris'te olmayı e, çok seviyorum ve e, bana her gittiğim anlam, her gittiğim anda, her gittiğim mevsimde bana e, sonsuz ve e, ilham verici hissettiriyor. E, bu tabii yaşadığım, geçmişten gelen hikayeler hepsi aslında anılar anıları getiriyor.
Hı hı.
Anılar anılarını yaşatıyor. İnsan zaten var olduğu sürece hep anılarıyla yaşıyor oluyor ve yeni anılar biriktiriyor oluyorsun.
Aynen öyle.
Onun dışında diğer bir e, yerde New York. New York'u da çok seviyorum orada da yaşadığım için. Onun dışındaki yerlerde çok ilham verici oluyor. E, ama bir takım yerlerde dünyadaki gezmediğim çok sayıda da e, ülke ve şehir var.
Hı hı.
Dolayısıyla onları da her şeyi, yani şu ana kadar gezdiklerim içerisinden New York ve Paris diyebilirim ama e, her şeyi de keşfetmediğim için keşfettikçe de insan kendini de keşfediyor. Daha belki nicelere çıkacaktır.
Aynen öyle.
<laughs>
Paris benim için de çok önemli. Çünkü ben de mesela oraya ilk gittiğimde sanki orada yaşamışım daha önce gibi hissettim. Ve kendimi böyle oraya hani ait hissettim. Mesela hani durup durup özlemeye başladım falan. Yani çok acayip. İnsanın mesela enerjisel olarak bağlandığı yerler ve şehirler, insanlar, mekanlar var bence.
Aynen.
Yani mekanlar da öyle. Mesela bir mekanda huzur bulduğun zaman hep oraya gitmek istiyorsun. Yani evin ya da başka bir yer. Onun için bence enerjisi de çok önemli yani. Peki kişiye özel mimari yaparken bunun en önemli püf noktası nedir? Yani bu anahtardır diyebileceğin nokta var mı?
E, kişiyi çok iyi tanımak, kişiyi, mekanı, e, kavramları, kurguları çok iyi tanımak, gözlemlemek ve e, üzerinde çalışıldığı zaman zaten yap, bir hikaye oluşturduğunuzda zaten e, bütünü yakalamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yoksa e, mimari e, ve iç mimari bir okyanus gibi, yani onu sınırlamadığınız sürece insanı da mutlu etmek de kolay bir şey değil.
Evet.
E, dolayısıyla o sınırları oluşturan şeyler de aslında E, o sıfatlar, o sıfatları da oluşturan şeyler insanların karakterleri ve ışıkları. Hep bizim çalıştığımız şey aslında insanlar.
Peki bu bana birazcık da böyle Sims oynuyormuş gibi geliyor aslında. Çünkü mesela sen sıfırdan bir ev yapıyorsun ve o insanlar hani içinde yaşıyorlar. Yani işte ne bileyim belki sevgilisinden ayrılıyor, belki aşık oluyor, belki yeni bir doğum yapıyor, evleniyor, bir şey oluyor. Yani onların hayatına mesela dokunmak sana nasıl hissettiriyor ve senin yarattığın yaşam alanında, o evrende onların yaşamını sürdürüyor olması nasıl bir tatmin veriyor sana?
E, ben mesleğimi aslında e, ben şunu yapayım, e, hani bir işe iş gibi görmediğim için ve bu benim icra ederken kendimi sonsuz ve inanılmaz mutlu ettiği anlardan biri kendi mesleğimi icra ettiğim zamanlarda oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o mesleğimi icra ederken de hep insanları tanımak, onları gözlemlemek ve onların o ışığında bir şeyler sunuyor olmak aslında beni Bir adım öteye taşıyor oluyor ve ben o insanları da gözlemlerken işte çocuğu olacaksın, işte çocuğuna göre bir şey yapılıyor, işte yaşam tarzlarına, kültürlerine, olmak istediği, gitmek istedikleri, ulaşmak istedikleri e, yaşam tarzlarına göre bir sunum yapılıyor oluyor ve o yapılan sunum mimaride hayata geçince onlar içerisinde gördüğünüzde aslında e, siz de onların hayatına yön vermiş oluyor oluyorsunuz ve hep benim yaptığım e, uzun süreli mekanlar işte içerisinde hiç, yani biz bunları dönüştürelim de olmuyor ve müşterilerimin en güzel kısmı da hani ne yaparlarsa yapsınlar bana e, Noyan biz böyle bir şey yapıyoruz, şunu alacağız, ne alalım, hani sen yönlendir diye, yani hiçbir zaman e, kendileri bir şeyleri yapmadan, hani bana sormadan bir şeyi yapmaz oluyorlar.
Ay süper.
E, bana gösterdikleri saygı, işime gösterdikleri saygı ve sevgi e, beni zaten inanılmaz onore ediyor ve e, iyi ki bu mesleği seçmişim ve iyi ki bu mesleği icra ediyorum diyorum.
Peki herkes mesela küçükken aslında gideceği yolu seçiyor. Sen mesela küçükken bu mesleği nasıl seçmiştin? Biraz ondan bahseder misin?
İnsan zaten hep her zaman söylediğim bir şey var. E, şu an gözünüzü kapattığınızda, geçmişe e, baktığınızda aslında bugünkü şu anki hayatınızı hayal ettiğiniz ve benzerini, türevini hayal ettiğinizi görüyorsunuz. Dolayısıyla hayal etmek e, bir sonraki e, ileriki zamanlarda oluşturacağınız e, yılların bir aslında bir başlangıcı olmuş oluyor. Geçmişe döndüğümde de hep ben e, tabii ki de insanın doğası gereği herkesin ilgi duyduğu, e, sevgi gösterdiği şeyler çok farklı. Ben mimari anlamda, moda anlamında, e, peyzaj anlamında çok fazla böyle farklı şeylere ilgi gösteriyordum ve mimari olarak biz mesela kaç işte ilkokula daha başladım başlamadım. İşte Urla'da bir yazlık yapıyorduk. O yazlığın işte skeçlerini çiziyordum, bir şeyler yapıyordum ve ben öyle skeç çizmek nedir, hani bir şey çizmek nedir hiçbir şey bilmiyorum. Bir şey çiziyorum, bir şey yapıyorum falan. Hani onların da sonra yapılıp da hala evin içerisinde oluyor olması beni inanılmaz e, mutlu ediyor. İşte ailemin e, arkadaşları geliyor olurdu eve. İşte ben hemen evi e, düzeltirdim, bir şeyin yerini değiştirirdim. Ondan sonra e, Çeşme'deki evde mesela bahçedeki çamları ben kendim şekil verip keserdim. Giderdim kendi biriktirdiğim parayla bir bitki alırdım, onu oraya koyardım. Hani peyzajını yapmaya çalışırdım. Hani arkadaşlarım denize giderdi, bir şeye giderdi. Ben e, evin bir şeyini yapardım. Yani e, hep geçmişe dönüp baktığımda aslında e, beni mutlu eden ve oyun alanında hissettiren şeyin mimari, e, moda, peyzaj e, gibi hani sanat gibi alanlar olduğunu görüyorum. E, bunları özel olarak seçtiğim bir şey değil. Hani var, ben kendimce oralara e, aslında hayatı hayatım beni oraya yönlendirdiğini görüyorum.
Peki Senin çok fazla mükemmeliyetçi olduğunu biliyorum çünkü Başak Burcu'sun.
Evet.
Ve buna geçtiğimiz iki günde yani birebir hani gözlemledim. Ee, bu iş, bu işte de çok fazla detay var ve her detay da çok önemli. Bu mesela bu işte mü- mükemmeli aramak seni yormuyor mu ve sen iş dışında da mesela kendi kişisel hayatında da mükemmeliyetçi misindir? Yani ilişkilerinde, kendine karşı düşüncelerinde bununla nasıl başa çıkıyorsun ve yoruyor mu seni?
Mükemmeliyetçilik demeyelim ona da, ben çok her detayı düşünürüm. Ee, o da belki işte bilemeyeceğim kelimelerin artık anlamlarını, kavramlarını. E, ama o e, kendim her ne yaparsam yapayım veya kime ne yaparsam yapayım bana nasıl yapılmasını iste, istiyorsam ve nasıl bir şey görmek istiyorsam o detayları hani istemsizce e, her şeyin bir parçası gibi uyguluyor oluyorsunuz. Yani bir çekim yaparken mutlaka o çekimde bulunurum. E, o kadrajda neyin nasıl olması gerektiğini, sehpayla bir şeyin ilişkisini e, şey yaparım. Bir bir e, bir şey ağırlanacaksa onun ne olması gerektiğini veya mekanlarda bir ışık kullanılıyorsa onun ışığın hangi yönde nereye vuracağını, bir şeyin nerede olacağını e, birazcık kontrol freak tarafım var ve belki de e, Başak Burcu olduğum için de yani titizlik, detay düşünme hepsi bir bütün.
Hı hı.
Beni yoruyor mu? Çok yoruyor ama yine de arkama baktığımda bütün birleşimlerin aslında kusursuz bir sonuç çıkarttığı için de e, alnımın akıyla her şeyi daha e, mükemmel görüyor oluyorum. Bu da beni aslında e, mutlu ve huzurlu hissettiriyor.
Peki özel hayatında da böyle misindir? Yani detaycı ve böyle şey hani mükemmeli arayan bir insan mısın?
E, kurduğum tüm ilişkiler aslında empati üstüne kurulu.
Hı hı.
Ben e, yapma, bana yapılmasını istemediğim hiçbir şeyi karşı tarafa da asla yapmam. Fakat bazen tabii çok yoğun olduğum için e, bazı şeyleri e, düşünemiyor olabiliyorum bazı zamanlarda.
Hı hı.
Ama onun dışında insanları mutlu etmek, bir anıları, güzel anıları paylaşmak, kahkaha atılması ve hep hayattan haz alınması e, ilişkilerim içerisinde beni e, çok mutlu ve e, huzurlu hissettiriyor.
Hı hı. Peki Metaverse alemine birazcık değinmek istiyorum. Biliyorsun orası ayrı ayrı evrenler yani hani sonsuz. Sen mesela böyle bir şeye girmek ister misin? Dijitalleşmede mimari nasıl olur? Hani
Aslında bir önceki konuyla çok bağlantılı. Ben mükemmeliyetçi olduğum için bir şeye adım atarken her türlü anlamda bilgi, bilgiyi bilmem ve ne olacağını bilmem gerektiği için daha araştırıyorum ve kesinlikle ben de içerisinde olmak istediğim bir konu.
Hı hı.
Ee, çünkü dünyanın her zaman dünyanın nereye gittiğini gözlemlersek, yani neyin ne olduğunu, ne olabileceğini gözlemlersek, o vizyona sahip olursak yönümüz ve çalışmalarımız da aslında o yöne doğru ilerletiyor oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ben de kesinlikle e, ilerleyen dönemlerde olmayı düşünüyorum.
Peki e, aslında dijitalleşirken bir yandan da sürdürülebilir mimari de çok önemli. Çünkü biliyorsun iklim krizi bir yandan, işte doğanın, yani dünyanın kaynakları tükeniyor deniyor. Bir yandan çok fazla hani bir tüketim çılgınlığı var. Bunların mesela hepsiyle baş etmek için doğa dostu mimari nasıl olur ve nasıl olmalıdır? Bundan sonra mesela neler yapılmalı bu alanda? Biraz bundan bahseder misin?
E, aslında sürdürülebilirlik e, ve yani doğa dostu olmak e, şu an ve şu andan başlıyor. Yani bu nedir? E, illa hani mimari olarak veya onu moda olarak veya sanayi olarak değil. Yani şu an evimizde bile bir şeyi kullanırken hani pet şişeyi veya aldığımız her şeyin plastikleri ayrıştırdığımızda e, veya suyu ona göre kullandığımızda veya bir yer temizlenirken veya bir duş alırken bile gereken kadar deterjan veya şampuan kullanıldığında aslında doğaya e, destek olmuş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında doğa dediğimiz şey bir e, akvaryum gibi düşünürsek kimse kalkıp da kendi suyun içerisine kimyasal bir şey koyup da içmek istemez. Dolayısıyla e, ne koyarsak günün sonunda o da bize geri gelmiş oluyor. Bu gerek yağmurla, gerek içme suyuyla, gerek e, o soluduğumuz havayla. Dolayısıyla e, en büyük e, başlangıç bireysel olarak olmuş oluyor ve bireysel olarak ne yapmamız gerekiyorsa, yani bu e, daha az belki paketli gıda almak veya bir yerden yemek sipariş ettiğimizde onun e, şeyini, çatalını, bıçağını istememek veya onları plastiğe ayrıştırmak zaten bireysel olarak yapmamız gereken en önemli konulardan biri.
Hı hı.
Onun dışında mimaride de e, ben gerek, yani bu tabii ki de projeye göre değişiyor ama gereksiz malzeme kullanımını, gereksiz bir şekilde e, doğayı katledecek hareketlerde bulunmayı çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Hep yani yaptığım zaten e, bütün mekanların çoğunda bir doğallığı hissediyorsunuz ama bu doğallık tabii ki de bir e, hani ahşap kullanımının e, hissettirdiği tarz olarak değil ama bir freshlik, bir geçirgenliği hissediyorsunuz.
Evet.
Bu da zaten aslında kullandığım malzemeler ve e, dengeyle de alakalı.
Bu konuda yani hem böyle sürdürülebilir hem işte teknoloji vesaire ya da mimari konuların konularında feyz aldığın isimler, takip ettiğin trendler, yayınlar vesaire var mı? Bu konuda nasıl kendini geliştiriyorsun?
Dünyada birçok kişiyi takip ediyorum ama dünyada tabii ki de e, trendlerin ne olduğunu, Türkiye'de neler olduğunu, insanların ne yaptığını, e, yapılanlarda ne hissettiğimi, o kötü hissettiğim noktalarda ben onları kendim yapmamam gerektiğini ve bunu yapmam için ne yapmam gerektiğini e, gözlemliyor oluyorum.
Hı hı. Peki bir de şu noktaya değinmek istiyorum. Seninle daha önce de konuştuk bu konuyu.
Hı hı.
Hani hepimizin üstesinden gelemediği şeyler var hayatta ve bunun içinde hani E, aile dizimi gerçekten çok önemli. Hatta sen bana bir e, isim paylaştın, hani mutlaka buna gitmelisin gibi.
Hı hı.
Ve sonra konuşmamız şuna gelmişti. Hani insan aslında küçük yaşta hani hayal ettiği hayatı yaşıyor. Mesela o döneme geri döndüğün zaman sen küçük Noyan'a şimdiki halinle ne söylemek isterdin?
Ee, ona sarılırdım ilk önce ve e, hayal ettiğin her şeyi yaşadığını ve e, ona teşekkür ederdim bu kadar güzel hayalleri için ve bugün burada birlikte onu başardığımız için. Gerçekten insan baktığında herkes kendi içerisinde e, ben şey derdim eskiden, aa ne kadar yaşlı, aa ne kadar şey, bu e, şey çok hani e, ilkokulda otuz yaşındaki biri için aa ne kadar yaşlı e, diye düşünürdüm veya yirmi yaşıma geldiğimde aa kırk yaşında biri ne kadar yaşlı gibi öyle insan hani o zamanlar yaş kavramlarının olmadığı için.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat şimdi bakıyorum e, kendi insan içerisinde bulunduğunda ve hissi hiçbir zaman ne kadar yaş değil, yaş diye bir his oluşmuyor insan içerisinde.
Evet.
E, sadece e, düşünceleriniz oluşuyor. O düşünceleriniz sizi aslında sınırlayan en büyük şey düşünceleriniz. Düşüncelerinizi değiştirdiğinizde sınırlarınız zaten değişmiş oluyor. Dolayısıyla bu da çocukluğunuz ve e, hayallerinizle alakalı. E, hayallerini ne kadar doğru kurarsan o kadar aslında geleceğe ve yaşattığın o çocuğu da hep besliyor ve hayallerini de besliyor ve aslında sınırsızlığa doğru gidiyor oluyorsun. Bu da sen de ben biliyorum. Yani sen de çok spiritüel bir insansın. Çok fazla kendini e, gelişiyorsun. Şey, uçakta bile sabahleyin o saatte kitap okuyorsun, dönüyoruz biz bit-, bitik haldeyiz orada yine başka bir kitap okuyorsun falan. E, aslında en büyük gelişim kendinden başlıyor ve en büyük hayattaki en değerli şey de deneyim. Ne deneyim elde ettin ve o deneyimlere karşı nasıl e, kendine tepki verdin ve o tepkiler kontrollü ve bilinçli olduğu zaman zaten her bir şeyden daha iyi bir deneyim kazanmış oluyorsun ve o seni daha güçlü ve daha mutlu ve daha huzurlu e, aslında sunuyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Ben bunu deneyimledim.
Bence ben seninle aynı fikirdeyim bu konuda. Peki insanlar mesela biz büyüdüğümüzde hayal kurmayı unutuyoruz ya.
Hı hı.
Çünkü çok fazla işte hani işimizle ilgileniyoruz, hayatımızda bir şeyler oluyor vesaire ve onu hani e, unutuyoruz. Şimdi şu anda kurduğun bir hayal var mı? Mesela kendini on sene, yirmi sene, otuz sene sonra nerede ve nasıl hayal ediyorsun?
O bende gizli kalsın demiş. Onu bilemedim. Ben böyle spiritüel anlamda çok ne olmak istediğimi çok söylemeyi sevmiyorum.
Tamam, o zaman onu geç.
Hani nazar değmesin diye.
Peki.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu güzel. Ay, Peki e, sanatın bütün dallarıyla ilgilendiğini biliyorum. Ve aynı zamanda kişisel gelişime de işte hani demin de konuştuk, çok ilgilisin.
Evet.
Peki mesela şu anda nasıl bir süreç yaşıyorsun ya da hayatında karşılaştığın zorluklarla nasıl başa çıkarsın? Bundan biraz bahsetmek ister misin?
Genel anlamda ben şu güne kadar e, belki e, on sekiz yaşından itibaren e, diyeyim. Yani ilk o zamanlar insanlar oraya buraya giderken ben e, nefes terapisine e, gidiyordum. Ondan sonra daha Türkiye'de yoga yoktu. Yogaya e, bir merak sarmıştım. Onu yapmaya çalışıyordum. Ondan sonra işte kendi ritmini dinleyip işte müzikle kendini keşfetmek. Yani her devamlı bir keşif halindeydim her zaman. Ve e, bence bu spiritüel yolculuğun hiçbir zaman hiçbir şeyin tek bir doğrusu yok. Her şeyden alman gerekeni alıp kendi doğrun ve kendi bilincinle ona e, adapte etmen gerekiyor. Çünkü her biri başka bir e, aslında yol gösterme ve herkesin hikayesi de farklı olduğu için yol gösterdiğin şeyin doğruluğu aslında sende bitiyor oluyor. Ve hani New York'a gittim, New York'ta yogaya çok fazla daha da önem verdim. Buraya döndüğümde onu yapıyordum. İşte, e, işte aile dizimi desen onu yap. Yani hepsini aralarda bana iyi gelen her şeyi yapıyorum. İşte kitaplar olsun, onları da okuyor oluyorum. Ya dolayısıyla herkese tavsiyem içlerinden ne gerekiyorsa, ne merak ediyorlarsa onu araştırsın. Çünkü dünyaya bir kere insan geliyor ve deneyimlemeden hiçbir şeyin ne olduğunu bilemezsiniz. Ve en büyük şey deneyim. Her zaman altını çiziyorum. En büyük hayattaki şey deneyim. Bu iyi olabilir, kötü olabilir. Kötü diye bir şey yok aslında.
Evet.
Kötü de aslında iyinin e, yeni bir kapı açma versiyonu olmuş oluyor.
Gerçekten öyle. Çok doğru bir noktaya değindin.
E, sen de çünkü öyle olduğun için senle biz e, çekim aralarında falan da hep konuşurken böyle bir ruhani yolculuk <laughs> içerisinde.
Geçen gün de şey dedin mesela, her tercih, yani insanlar e, tercihleriyle hayatta var oluyorlar dedin.
Evet.
O mesela benim çok hoşuma gitti. Çok doğru ve çok nokta atışı yaptın yani. Gerçekten hepimiz tercihlerimizle aslında var oluyoruz.
Aynen. Her şey bir seçim aslında. Çünkü bir şeyi seçmek demek başka bir şeye sırtını dönmek demek. Yani hayatta neye sırtını döndüğünü çok iyi seçmen gerekiyor. Ki seçimlerin eee, den pişmanlık yaşamamak adına zaten bilinç olduğu zaman pişmanlık da olmamış oluyor. Her şey böyle aslında birbiriyle ilintili ve önemli olan şey de iyi kalmak ve neyin varsa hep paylaşmak. Yani eee, hiçbir şey çünkü sana özel değil.
Evet, paylaşmak çok önemli.
Hani e, sokakta gördüğün ağaç bile tek başına gibi ama o da orada var olmasının aynen herkes dünya evreni her şey bir e, bütünlük içerisinde.
Kökleriyle hepsi birbirine bağlı zaten. Bence mesela sadece hani maddi yönden Anlamasın hani, e, se- seyirciler. Yani hissini de paylaşmak. Mesela üzülüyorsan o üzüntünü de paylaşmak. Seviniyorsan sevincini de paylaşmak.
Aynen öyle.
Hani her şeyi paylaşarak hayat daha güzel. Peki sen zorlukların üstesinden nasıl gelirsin? Moralin bozuk olduğunda nasıl kendini motive edersin?
Ben orada o gün sana da söylemiştim. Her zaman e, diyorum ki bir negatif bir şey olduğunda bu olması gerektiği için oluyor. E, ve bunun olması iyi bir şey. Bundan daha iyi bir şeye yeni e, bir mesaj geliyor ve bu yeni bir şeye e, dönüşüm sağlıyoruz gibi düşündüğüm için hiçbir zaman olan bir şeyde ah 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 vah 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 diye bir e, şeyin içerisine girmiyorum. Aslında e, kendini nasıl e, yönlendirir ve yönetirsen e, her şeyin içerisinden de o denli e, şeyle çıkıyor oluyorsun. Yani hayatta her zaman e, iyiye yöneleceğin diye bir şey yok.
Hı hı.
Belki o an olmak istemediğin bir şeye de yönelebiliyorsun ama o aslında başka bir iyiye bir kapı açmış oluyor sana.
Aynen öyle. Peki bu hayatta seni en çok bağlayan şey nedir?
E, sevdiklerimle birlikte e, olmak, paylaşmak, e, gücümün ve hayatın bana verdiği bütün e, yapabilite olan her şeyi herkese yardım olarak, yani hayatın bana sunduğu bütün tool'ları, araç ve gereçleri e, kullanabilmek. Yani bu bir yerden bir yere giderken e, birine su vermekse onu vermek veya birine bir yardım etmekse onu yapmak veya hani ben mimari ve zevk anlamında bir e, yaratılışsal bir şeye sahip olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Onu sergilemek, yani oradan aldığım bir değiş tokuş gibi oradan aldığımı başka bir şeyden başka bir şeye dönüştürmek.
Hı hı.
Ee,
Yani Yaradan'ın sana verdiği yeteneği en iyi şekilde kullanıp insanlara faydalı olmaktan bahsediyorsun.
kullanıp evet. Yani aslında bir e, sonsuz bir e, circle gibi, bir döngü gibi düşünürsek bunu, e, benden bütün potansiyellerimi dışarıya çıkartıp var olan, gereksinimin olan ve bende olmayan her şeyleri de alarak bir döngü içerisindeyim her zaman.
Döngü. Süper. <laughs> Noyan'cığım bu keyifli sohbetin için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Seninle sohbet etmek her zaman çok güzel.
İnanılmaz geçti. Aynen. Hiç çekim gibi olmadı böyle şey kahkahalar eşliğinde.
<laughs> Aynen, çok güzel oldu.